Antalya Havalimanı'ndan hepinize merhaba. Bugün Romanya'ya gidiyoruz. Ne var Romanya'da derseniz, Drakula'nın şatosunu görmeye gidiyoruz. Dünyanın en büyük parlamento binalarından birini görmeye gideceğiz. Braşov'a gideceğiz, Bükreş'e gideceğiz. Piteşti'de Deliler Hastanesi varmış, onu görmeye gideceğiz. Sokak lezzetleri tatacağız. Atıştırmalıklar videosu çekeceğiz. Ardından e, şey var, market videoları çekeceğiz. Şimdi check-in zamanı. Ben check-in'e geçiyorum. Siz de bu sırada abone olmayı unutmayın. E, kapıya gidelim. Ka- gümrükten geçelim. Ardından da size biraz Duty Free'yi göstereyim. Biraz Romanya hakkında bilgi vereyim. Sonra uçuşumuza başlayalım. Havalimanı çok kalabalık da birkaç parça bir şey çekeyim. Şu Tijariumlar yirmi altı euro olmuş. Ondan sonra birkaç da içecek çekeyim size. Sonra bakalım baba. Ne var? Famoslar yirmi euro. Valentines'te Paso içkidir. O da on dokuz. Şöyle değişik kutularda Toblerone'lar var. on euro. Bir de şu ikisi on sekiz euro. Bir de şöyle küçük şeyler satıyorlar. Hepsi dolu. Onların fiyatları üç euro ile beş euro arasında değişiyormuş. Evet, benim enflasyonu ölçme makinem burada. Geçen sene Kıbrıs'a giderken kırk liraydı sanırım. Kıbrıs videosundan bakın. Şimdi yetmiş lira olmuş. Hadi bakalım, çıktık şimdi. Otobüsle uçağa gidiyoruz. Rötar yok, bir şey yok. Ama Antalya'da havalar iyice soğumuş.
İniş yapıldı, sorun yok yani. Ee, niye geldiniz dedi. İşte seyahat amaçlı, gezi amaçlı dedim. Nerede kalacaksın dedi. Bu önemli. Nerede kalacağınıza dair hani bir yer ayarladıysanız, olmadı en kötü Booking'den falan bir rezerve yaptıysanız onu istedi. İşte benden de Airbnb'den yapmıştım, onu istedi. Ondan sonra içeri girdik. Bu arada Romanya tam bir tarım ülkesi. Yani uçaktan in-, iniş geç, inişe geçtiği sürece her yerde tarla vardı. Tabii bunun en güzel şeyi de Tuna Nehri'nin ülkenin boydan boya içinden geçmesi. Sulama gibi bir şeyleri yok. Dertleri yok. O yüzden sağlam bir tarım şehri, onu gördük. Şimdi şöyle şey var. Taksi var. iki doksan dokuz kilometre neyi? Bir de bir tane daha taksileri var. O da üç buçuk lei'ye. Ee, havalandan aşağı inince şey var. Otobüsle gidiyorsunuz. Bir de trenle gidebiliyorsunuz. Bilmiyorum niye ben treni tercih ettim. Bir gidelim bakalım trende ne var. Bir tane taksici abiyle konuştum. yüz elli lei'ye götürürüm dedi. Ben de kibarca teşekkür ettim kendisine. Şimdi trene doğru bir gidelim bakalım ne var. Şöyle post makinesinden ee, bilet alıyorsun. dört buçuk ron. Bakalım verecek mi? Oldu herhalde. Kartı al. Evet, bileti aldık. Trenimiz şu. Gidiyoruz. Şunu okutacağız mı? Tren böyle abi. Şöyle bir tuvaleti var. Old Bükreş.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, All I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
Şehirde şöyle bir harita var. İşte havalimanından geliyorsun. Şu, şu şurası. Oradan aşağı indi. Ee, şeye, şu Gara Nord'a geldi. Gara Nord'dan da bir daha aktarma yapıyorsun. Şu sarı hattı takip ediyor. En son şu Piața Unirii geliyorsun. Burası Old Town dedikleri şehir merkezi dedikleri yer. Zaten şehir merkezi olduğundan kalabalıktan anlıyorsun. Herkes buraya iniyor. Ve tekrar buradan da biniyor diyelim. Şimdi çıktım. Trenle işimiz bitti. Şeye gidiyoruz. Kalacağımız yere bir bakalım ama ona bakmadan önce bir internete ihtiyacım var. Airbnb'den almıştım evi. Bir kafeye bir yere oturalım, bir internet olan bir yere. Ondan sonra şu gideceğimiz yeri bulalım, kalacağımız yeri. Ondan sonra zaten gezmeye devam. Şöyle güzel bir kafe buldum. Şirin bir kafe. Bakalım, internete kavuştum. Şu adres bilgilerini alıp yola koyulalım. Burası hakikaten güzelmiş. Eğer otobüsü tercih ederseniz de bu yedi yüz seksen üç işte Airport Henri Coandă'dan Piața Unirii, yani Old Town'a merkeze geliyor.
Çılgın gibi hamur işi var burada. Bu Luca herhalde en ünlüsü. Yani her köşede var. Bak şu ileride iki tane var. Şurada da var. Bir şeyler satıyorlar. Şurada simitimsi bir şey var. Bir lei. Ondan sonra aşağı doğru iniyor. Simit poğaça işte. Ama her yerde var. Şu az önce gösterdiğim Luca'ya geldim. Ee, böyle bir simit gibi bir şey. Ama bu Nutella'lıymış. Onun bir tadına bakacağım. Güzel. Bunu yiye yiye şimdi gezmeye devam biraz. Burada da yine bir başkente oranla trafik var. Ama insan yoğunluğu yine az. Şehir merkezinde olmasına rağmen. Az önce bahsettiğim şehri boydan boya geçen Tuna Nehri. Şurada bir tane exchange var. Ee, havalanında Euro dört otuz falandı. Ondan sonra şeyde tren garında dört buçuk dört elli sekiz falandı. Şehrin içine gelince dört doksana, yani beşe diyelim artık bozuyor. İşte elli euro bozdurdun. iki yüz elli lei yaptı. iki yüz kırk beş lei yaptı. Şimdi yürümeye devam sokakta. Denk geldikçe çekiyorum. Şunlar da yakıt fiyatları. Dizel yedi kırk üç herhalde yedi altı seksen olan da doksan beş oktan benzin olsa gerek. Bunları altı ile çarpın işte yakıt fiyatı için. Sokaklar böyle. Şurada meşhur bir Strava Polis Pelos pardon bir manastır var. Şöyle harika bir yer. Bura kaldığım yere yakın, sonra gelip burayı gezeceğiz rahat rahat. Şurada amca bir şey gösteriyor. Logar kapağını. Ne var logar kapağında abi?
And in Portugal and Spain.
Ne bu? Kanal Bükreş. Adam kendi amblemini logar kapağına koymuş.
Diğer YouTuber'ları izlediyseniz şu meşhur Van Gogh kafe burası. Sokakta bildiğin antikacılar ve camcılar var. Bir de art şey var, resim falan var. Ama güzel bir sokak. Şurada hemen kaldığım yerin arkası. Şöyle. Şunda, şurada harika bir camdan yapmışlar bunu, boyamışlar. Çok güzel olmuş. Daha önceki bana video göndermişti. Kalacağımız yerde şurası. Şu uzun bina. Girelim bakalım içeri. Blanari No on bir'de şu Arjantin restorantın olduğu yer. Evet, doğru yer. Şimdi kapının şifresi neydi? Thank you. Bunlar kapı kendine açıldı. İyi, güzel oldu. Şimdi şu merdivenden çıkacağız. Bir de kapı şifresi. Hatır, aha çarptı. Kapı şifresi. Evet. No beşe gidiyoruz. Hmm, işte burası. Okey, şimdi şifre. Home home sweet home. Giriş yaptık. Evet. Işıklar nereden yanıyor? Işığı yaktım. Ev böyle. Buranın ışığı var mı? Sanırım şurası. Bura değil. Hah, şurasıymış. Evet, şöyle güzel. Şu çantayı bir atayım.
Şöyle bir Marilyn Monroe var. Şurada bir masa var. Camda ne var? Buralar sıkıntılı acı. Ondan sonra şöyle güzel bir banyosu. Ayna sabit. Bu da şey, mutfak. Mutfak da şöyle. Bu da burada dursun diye koymuşlar. Böyle güzel. Ev güzel. Bina eski ama içini güzel yapmışlar. Az önce Exchange'den yaptığım e, paraları da göstereyim. Şu büyük para yüz lei. Bu yüz lei altı yüz liraya bedel. altı katı burada para. Şu küçük parası bir lei. Şu beş lei. Arkasında şöyle. Ondan sonra şu on lei. Bu arada paralar biraz daha böyle plastikimsi diyeyim artık. Islanmayacak türden yapmışlar. Şu da kaç? elli lei. Üstünde böyle bir abi var yakışıklı. İlk gün böyleydi. O yüzden abone olmayı unutmayın. Bundan sonra işte şimdi Bükreş'i gezeceğiz iki gün. Ondan sonra işte Braşov, Piteşti, tekrar Bükreş, Otopeni derken Türkiye'ye dönüş başlayacak. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.